Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Yağmacılar da var.
Evet. Evet, günlük yumurta var.
Şimdi kovanın olayı ne var?
Bu kovanın olayı piçe gitmişti. Buna ana verdik. Dur bakayım.
Tutmuştu değil mi yalnız?
Ha. Şunu çıkartayım alayım ya. Nüfus yaşlı olunca azalmış artık. Kattaydı bu.
Bunu alıyoruz mu?
Hı hı. Bırak bırak. Yas oraya bırak. Evet, günlük var. Ayağımın içinde arı var. <laughs>
Geçen bana da olmuş.
Sokunca anlayacağız artık.
Tutmuştu değil mi bunlar?
Hı, tuttu. Yumurta var işte, günlük var. Kapalı yavrusu da var, günlük de var. Evet, bu düzene girmiş. Ana burada bak.
Bu şimdi tamam mı?
Tamam. Piçten kurtuldu bu. Öbür baştakini de öbür taraftakini de kurtardık. O da yaşlıydı nüfusu hep. Onu ikiye böldüm. İki tane ana verdim. Dedik hangisi tutarsa ona birleştireceğiz. Baştan ikisi de tuttu. Sonradan bir tanesi öldürdü üç dört gün sonra. Onu ötekine tekrar birleştirdik. Dediğimiz gibi oldu.
Erkek yavruları da bozduk yumurtalarını. Piçleri.
Çok fazla yağmur var ya.
Bunu temizle. Hmm.